Evet, günaydın. İstiklal Yolu yürüyüşümüz devam ediyor ve şu anda üçüncü gündeyiz. Kastamonu'ya doğru yoldayız. Gördüğünüz gibi adeta bir ağaç denizinin içinde yürüyoruz. Kastamonu, Türkiye'nin en güzel doğasına sahip olan illerinin hiç şüphesiz başında geliyor. Ve her taraf olağanüstü güzel ormanlarla dolu. Ve biz de ekibimizle yürümeye devam ediyoruz. Sabah yedi buçukta yürümeye başladık. Dün yirmi iki buçuk kilometre yol yürümüştük. Ve bugün de yirmi kilometre kadar yürüyeceğiz. Ee, ve akşam Şerifebaşı şehitliğinde inşallah geceleyeceğiz ve sonra dördüncü günde akşam Kastamonu'da olacağız. Ee, ve bu İstiklal Yolu yürüyüşü Kastamonu'da her sene sekiz dokuz Ağustos'ta düzenlenen bir e, yürüyüşle anılıyor. İnebolu'dan Kastamonu'ya kadar olan bölümü. Sebebi de e, yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmide ilk silah sevkiyatının başlaması ve daha sonra da yoğun olarak bu silah sevkiyatının devam etmesi üzerine iki Yunan savaş gemisi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde İnebolu'ya açıklarına geliyor ve kenti bombalıyor. Ancak kentten de güçlü bir mukavemet görünce asker çıkarmadan geri gidiyorlar. İşte bugün İnebolu'da Kurtuluş Günü olarak anılıyor ve Kastamonu'ya kadar süren takriben seksen kilometrelik İstiklal Yolu yürüyüşü yapılıyor. Evet, biz bin dokuz yüz yirmi ikiden sonra ilk kez, yani yüz bir sene sonra ilk kez bu yolun tamamını Ankara'ya kadar Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını şanla, şerefle kutlamak amacıyla yapıyoruz. Her gün bize Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen dostlarımız katılıyorlar. Sizleri de bekliyoruz. Bu arada yürüdüğümüz yerleri de görmenizi isterim.
Evet, bakın e, hakikaten e, yol tahrip olmadığı yerlerde e, gizlenmeye imkan verecek şekilde silah sevkiyatı ormanların arasından geçmiş ve buradan götürülmüş. Ne yazık ki Kastamonu'dan sonraki güzergah, tarihi güzergah çok iyi bilinmiyor, tespit edilmemiş. Ondan dolayı önümüzdeki süreçte yapılması gerekenlerden bir tanesi de bu tarihi İstiklal Yolu'nun bütün aşamalarının tarih kurumu tarafından ve ilgili valilikler tarafından bir araştırma komisyonu kurularak tespit edilmesi olmalı. Şu anda bizi canlı yayında izleyen değerli arkadaşlar veya daha sonra izleyecek olan değerli arkadaşlar, sizleri de en azından bir günlüğüne, yarım günlüğüne bizle birlikte yürümeye davet ediyorum. Bizi her gün Ankara Kastamonu yolu üzerinde bir noktada bulabilirsiniz ve bizle birlikte siz de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını anmak üzere yürüyebilirsiniz. Evet, şimdi hepinize tekrar iyi günler diliyorum ve sevgili Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayarak yayını kapatıyorum. Şöyle.
Gölgede mola verelim demiştik ama Genel Başkanım. Uygun görürseniz.